Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. dokuzuncu örneğimizde kalmıştık. Şimdi bu soruda bize verilen bu işlemin sonucu sorulmuş. Şöyle en içteki parantezle işlemlerimize başlayalım. Şurada üçü içeriye dağıttığımızda arkadaşlar üç çarpı iki x burası altı x olur. Aynı şekilde buraya dağıtalım. üç çarpı eksi dört eksi on iki. iki içeri dağıttığımızda iki x artı altı olacaktır bu parantezin içi. Yani toplam iki x eksi on iki artı altıdan da eksi altı olacaktır. Şuradaki köşeli parantezin içi arkadaşlar. Şimdi bu parantezi ortadan kaldırdığıma göre diğer köşe paranteze geliyorum. O da nedir? iki x eksi, şuradaki eksiye dikkat edelim. Şunları da parantez içinde yazalım ki karışmasın. Evet, şimdi bu dışarıdaki parantezin içine, yani şunun, şu işlemin tamamına bakalım. iki x eksi içeri dağıttığımda eksi sekiz x eksi ile eksinin çarpımından artı altı olacaktır bu ifade. Son olarak şuradaki x artı dördü de ekleyerek işlemimizi bitirelim. Ee, burada tabii eksi var. Dikkat edelim. Bu eksiyi şu köşeli parantezin içine dağıttığımızda eksi iki x eksi ile eksinin çarpımından artı sekiz x eksi ile artı altının çarpımından şöyle göstereyim. Eksi altı olacaktır. Bu işlemin sonucuna bakalım. Ee, x eksi iki x eksi x oldu. sekiz x daha yedi x olacak. Artı dört eksi altı daha da eksi iki olur diyeceğiz. Yani cevabımız yedi x eksi ikidir. Evet, örnek on. Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda oku, okun yanında belirtilen işlem uygulanıp elde edilen sonuç okla gösterilen çember içerisine yazılıyor. Buna göre kırmızı daire içerisindeki ifadenin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi e, verilen işlemleri yapalım arkadaşlar. X eksi dört e, çarpı x artı iki dersek şuradaki dairenin içine işlemimizi yazalım. Daha doğrusu şöyle sırayla gidelim arkadaşlar. X eksi dört çarpı önce x eksi dört çarpı burada şurası çarpı x artı iki diyelim. Buraya yazdığımızı düşünelim. Şimdi buradan buraya geçerken bu oku devam ettirirken eksi x kare yani x kareyi çıkaracağız.
Tamamdır. Burayı yazmış olduk. Buraya kadar böyle parantez içinde yazalım. Sonra devamında dört x artı ikiye eklememizi istemiş. Ee, şöyle parantez içine alalım buraya kadar yapılan işlemleri ve sonrasında üç eksi x'e bölmemiz istenmiş. Ee, böylelikle kırmızı daireye ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bu işlemin sonucunu e, yapalım şimdi. Önce en içteki parantezde, yani şu köşeli parantezin içiyle başlayalım. Önce şurayı yapıyorum arkadaşlar. Şu çarpanları halledelim. X çarpı x, x kare, eksi dört x artı iki x'ten eksi iki x olacak burası. Eksi dört çarpı ikiden de eksi sekiz. Bir de burada eksi x karemiz var. Onu da yazalım. Ve bunları bir parantez için alalım karışmasın diye. Sonrasında artı dört x artı iki yine bölü üç eksi x'imiz var. Şimdi alt alt işlemlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Buradaki x kare ile şuradaki eksi x kare gider arkadaşlar. Birbirinin e, ters işaretlisi oldukları için. Ne kalacak elimizde? Eksi iki x, eksi sekiz, artı dört x, artı iki. Bu işlemi de yapalım. dört x'ten iki x'i çıkardım. iki x kalacak elimde. Eksi sekiz artı iki daha da eksi altıdır. Bu ifadenin üç eksi x'e bölüm sorulmuş bize. Onu da şöyle yapalım. iki x eksi altıyı şöyle yazabilirim. iki parantezinde x eksi üç şeklinde yazabiliriz. Paydada da üç eksi x var. üç eksi x'e bölüyorum çünkü. Burada x eksi üç ile üç eksi x sadeleşir. Yukarıda eksi bir kalır. iki çarpı eksi birden de cevabımız eksi iki olacaktır. Yani kırmızı dairenin içerisindeki ifade eksi ikidir. Evet, çıkmış sorumuza devam ediyoruz. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir a doğal sayısıyla oluşturulan sembol ile n çarpı a üzeri n sayısı gösterilmektedir. Örneğin e, burada üçgenin içerisine iki yazılmış. Bu sembol, sembol ile hangi sayı gösterilmektedir arkadaşlar? üç çarpı iki üzeri üç. Yani şöyle, e, bu sembolün üç tane kenarı olduğu için kenar sayısı üç çarpı içerideki sayının üçüncü kuvveti, yani kenar sayısı kadar kuvveti alınmış. Şimdi buna göre bize verilen bu ifadeyi hesaplayalım. Aynı şekilde nasıl yazabiliriz? Önce kare içine yazılan bir için konuşalım arkadaşlar. Karenin dört tane kenarı olduğu için dört çarpı içeri yazılan sayının, yani birin dördüncü kuvvetini alacağız. Kenar sayısı kadar kuvvet. Aynı şekilde çarpı diyorum. üç için yapalım. Ee, bir üçgenin içine yazıldığı için üç kenarı vardır. üç çarpı içerideki sayımız ne? üç. Kuvveti de ne alıyoruz arkadaşlar? Kenar sayısı kadar. Yani üç alıyoruz. Bu ifadeyi çarptığımızda Hmm, ne olacaktır? üç çarpı üçün üçüncü kuvveti. Aslında burada gizli bir bir var. Üstleri toplayacağız tabanlar aynıysa. Ne diyeceğiz? üç üzeri dört. Hatta şöyle yukarıdaki gibi yazalım. O ifadeye benzetmiş olalım. dördü en başa yazıyorum. Burası ne olacak? üç üzeri dört. Yani şöyle aslında dört kenar sayısı, ee, içerideki sayımız üç ve yine dört, yani üstüne yazdığımız sayı kenar sayısını verecek. Bu ifade bu çizdiğim şekli sağlıyor arkadaşlar. Bu da hangi şıkta vardır? B şıkkında vardır diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet, şimdi notumuza devam edelim. Burada iki kare farkından bahsedilmiş arkadaşlar. Şöyle x kare eksi y kare şeklindeki ifadeyi x eksi y çarpı x artı y şeklinde açabiliriz. Buna da iki kare farkı denir. Tam kare açılımları ise şöyle arkadaşlar. X artı y'nin parantez karesi, yani birincinin karesi x'in karesi, iki, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki x çarpı y artı ikincinin karesi şeklinde açabiliyoruz. Aynı şekilde farklar içinde birincinin karesi e, eksi iki çarpı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi diyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu ifadelere de tam kare açılımları denir. Evet, örnek on bir. X e, iki bin on altı ve Y iki bin on iki için x kare artı y kare eksi iki x y ifadesinin sonucu kaçtır? Bu ifade arkadaşlar az önce e, notta gösterdiğimiz gibi x eksi y'nin parantez karesidir. Açılımıdır yani. X eksi y parantez karesinin açılımı olarak burada verilmiş bize. O halde biz x ve y'yi ver, e, verilmişse yerine yazıp işlemin sonucunu bulabiliriz. X yerine iki bin on altı, Y yerine iki bin on iki yazıp bu farkı bulup karesini alacağız arkadaşlar. iki bin on altıdan iki bin on ikiyi çıkardık dört. dördün de karesini aldığımızda cevabımız on altı olur. Evet, örnek on iki ile devam edelim arkadaşlar. Bu işlemin sonucu için şöyle yapacağız. Ee, burada pay kısmında iki kare farkı açılımı var. Önce onu bir yazalım. Yani şöyle beş yüz yetmiş altı eksi dört yüz yirmi dört çarpı beş yüz yetmiş altı artı dört yüz yirmi dört şeklinde açabiliriz iki kare farkını. Burada da dikkat edecek olursak e, parantez kare açılımı vardır arkadaşlar. yetmiş sekizin Karesi yirmi ikinin karesi ve şurada iki çarpı yetmiş sekiz çarpı yirmi iki vardır aslında. Yani parantez kare açılımı olacaktır. Şöyle yazalım. yirmi iki. Sağlamasını tekrar söylüyorum. Birincinin karesi yetmiş sekiz kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı burada var. Ve ikincinin karesi de burada var arkadaşlar. Sağlamamız doğru oldu. Devam edelim işlemimizi yapmaya. Evet, beş yüz yetmiş altı eksi dört yüz yirmi dört yüz elli iki olur arkadaşlar. beş yüz yetmiş altı artı dört yüz yirmi dört ee, bin olur arkadaşlar. yetmiş sekiz artı yirmi iki de yüzdür. yüzün karesini de alalım. Şöyle yanına iki sıfır ekleyelim. Burada e, sadeleştirmelerimizi yapalım. Şuradaki üç sıfırla buradaki üç sıfır sadeleşmiş olsun. Ve bize ne kalacak arkadaşlar? yüz elli iki bölü on. O da on beş virgül iki olacaktır. Evet, e, yine bir notumuz var arkadaşlar. X kare artı ax artı b ifadesinde eğer b e, dediğimiz sayı m ve n'in çarpımı şeklinde yazılıyorsa ve a dediğimiz sayıda m ile n'in toplamı ise arkadaşlar x kare artı ax artı b x artı m çarpı x artı n şeklinde yazılabilir. Bunu hemen e, kısaca bir örnekle gösterelim. A ve B yerine birer sayı yazalım. X kare artı beş x artı altı dediğimde altı sayısını e, çarpanlarını öyle bir ayırmam lazım ki topladığımda da nereyi vermesi lazım? beş x'i vermesi lazım. O halde şöyle yapıyorum. iki ve üç çarpanlarını yazıyorum. iki ile üçün çarpımı altıyı verecektir. E, toplamları da şuradaki x'in katsayısı olan beşi verir arkadaşlar. iki, üç daha beş yapar. Yani şöyle bu ifadeyi ben artık nasıl yazabilirmişim? X artı iki çarpı burada verilenlere göre x artı üç şeklinde yazabilirim. Diyelim kısaca bir örnek vermiş olalım. Evet, örnek on üç arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadeleri çarpanlarına ayırmamız istenmiş. Birinci ifadeyle başlayalım. Ee, eksi üçü çarpanlarına ayırdığımızda şöyle eksi üçe artı bir şeklinde ayırırsak çarpanları burayı, e, toplamları ise x'in katsayısını verecektir. Burayı da x'e x diye ayırırız. O halde Çarpanların ayrılmış hali bu şekilde olur arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci ifadeyi açalım. üç çarpı bir şeklinde yaparsak burayı da x, x diye ayıralım. X artı üç, x artı bir şeklinde çarpanlarını ayırmış oluruz. Üçüncü ifade için de e, buranın artı olması için beşe eksi bir şeklinde ayıralım. Çapraz çarpıp topladığımda artı dört x elde etmiş olurum. O halde x artı beş, x artı bir şeklinde, x eksi bir özür dilerim şeklinde çarpanlarına ayırmış oluruz. Bir sonrakinde eksi altı x olması için eksi beşe eksi beşe eksi bir şeklinde ayırabiliriz. Burayı x'e x şeklinde çarpanlarına ayırdım. Çapraz çarpımların toplamı eksi altı x'i verecektir. O halde x eksi beş, x eksi bir olur çarpanlarımız. Son olarak iki x kare eksi üç x artı bir. Burayı da şöyle yapalım arkadaşlar. iki x'e x olarak ayıralım burayı. Artı biri de buranın eksi üç x olması için eksi bire eksi bir şeklinde çarpanları ayıralım. Yani çarptığımda artı bir olacak burası. Çapraz çarpıp topladığımda da ortadaki ifadeyi elde etmiş olurum. Yani eksi iki x eksi x daha ne olacaktır? Eksi üç x. O halde sağlamam doğruysa iki x eksi bir çarpı x eksi bir şeklinde ifadeyi çarpanlarına ayırmış oldum. Evet arkadaşlar, altıncı föyümüz bitti. yedinci föyümüz iki x şeklinde Buraya kadar bir sorun var mı kızlar? Anlatılanlarla alakalı. Yoksa eğer e, yedinci föye geçiş yapacağım.
Hocam canlı,
Efendim, sesini alamadım Ebru'cum.
bu canlı değil miydi?
Hayır değil. Video bu.
Ha, tamam hocam. Devam edebiliriz.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Ee, yedinci föye geçiş yapıyorum şimdi. Devam ediyorum.
İfadeyi çarpanlarına ayırmış oldum. Evet arkadaşlar, altıncı föyümüz bitti. yedinci föyümüzle devam edeceğiz. Ee, gerçek sayılar konusundayız. Şimdi ilk örneğimizde başlayalım. X ve doğal sayılar olmak üzere x artı y eşittir yirmi dört olduğuna göre x çarpı y'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu tarz sorularda böyle toplam verildiğinde x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer için sayıları birbirine en yakın seçiyoruz. Yani şöyle,
Ee, X ve Y sayıları için birbirine en yakın veya eşit de olabilir. Çünkü burada sayılar birbirinden farklıdır denmemiş ve doğal sayılar, dikkat edin, burada sadece pozitif sayılar için konuşuyoruz. O zaman X'e on iki ve Y'ye on iki dersem çarpımları arkadaşlar yüz kırk dört olacaktır. Alabileceği en büyük değer yüz kırk dörttür. En küçük değer için ise şöyle yapıyoruz. E, doğal sayılar kümesinde sıfır elemanı vardır. O halde bir tanesini sıfır seçelim en küçük olarak. E, diğerini de yirmi dört seçebilirim toplamı yirmi dört olması için. Yani en küçük çarpımı bulmak için de ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Sayıları birbirine en uzak seçiyoruz. sıfır ile yirmi dördün çarpımı da nedir? sıfır olacaktır. Yani alabileceği, bu çarpımın alabileceği en küçük değer sıfırdır arkadaşlar. Ee, bizden bu değerlerin en küçük ve en büyük değerlerin toplamı istenmiş. yüz kırk dört artı sıfırdan cevabımız yüz kırk dört olacaktır. Evet, örnek iki. X ve Y doğal sayılar olmak üzere X çarpı Y kırk beş olduğuna göre X artı Y toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bir önceki sorunun e, tam tersi arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bu sefer çarpım verilmiş. Bizden toplamın en büyük ve en küçük değeri isteniyor. X çarpı Y ifadesi kırk beşe eşitse bu alabileceği sayılara bakalım. X'e bir değerini verebiliriz ve Y'ye kırk beş değerini verebiliriz. Bu verdiğimiz değerleri topladığımızda işlem kırk, işlem sonucu kırk altı olacaktır arkadaşlar. Bu da alabileceği en büyük değerdir. Çarpımın en küçük olabilmesi için ise e, yine bu, e, burada birbirine yakın sayıları seçiyoruz. Çarpımları kırk beş olacak şekilde birbirine yakın sayılar neler olabilir arkadaşlar? dokuza beş diyebiliriz. Şöyle dokuza beş diyelim. Bunların da e, pardon toplamları küçük olmasını istiyorum. dokuza beş seçtim, birbirine yakın. Toplamları da ne olacaktır? on dört olur arkadaşlar. Bu da toplamın alabileceği en küçük değerdir. Bizden en küçük ve en büyük değerin toplamı istenmiş. Yani kırk altı artı on dörtten cevabımız ne olur arkadaşlar? altmış. Tekrar edelim. X çarpı Y kırk beş. E, toplamların en büyük olması için sayıları birbirine en uzak seçtik. kırk altı oldu. En küçük olması için de sayıları birbirine en yakın seçtik ve e, en büyük en küçük değerleri bulmuş olduk.
Evet, örnek üçte devam edelim. X ve Y sayma sayılarıdır. iki x artı üç y eşittir yirmi dört olduğuna göre bu koşulu sağlayan kaç farklı x, y sıralı ikilisi vardır? Şimdi iki x artı üç y eşittir yirmi dört arkadaşlar. X ve Y sayma sayılarıdır. Yani birden artı sonsuza kadar olan sayılar. Dikkat edelim. Burada sıfır değerini alamaz X ve Y e, ifadeleri. Ona göre şimdi X ve Y'ye değerler vererek sıralı ikilileri bulmaya çalışalım. X yerine arkadaşlar en küçük sayma sayısı olan biri verdiğimde burası iki çarpı birden iki olacaktır. Karşıya attığımızda yirmi dört eksi ikiden yirmi iki olur. Ama yirmi iki ifadesi üçe bölünmeyeceği için y değeri için bir sayma sayısı elde edemeyiz diyoruz. Yani x yerine biri alamayız. Aynı şekilde x yerine iki yazdığımızda dört olur. Karşıya attık yirmi. yirmi de üçe böldüğümde bir sayma sayısı elde edemiyorum. Yani y için bu şekilde bir sayma sayısı vardır diyemeyiz. Aynı mantıkla üç yazalım arkadaşlar. üç kere iki altıdır. Karşıya attık on sekiz. on sekiz üçe tam bölünüyor. Yani y bu durumda ne olacaktır? on sekizi üçe böldüğümüzde altı olacaktır. Şöyle bir sıralı ikimiz, ikilimizi elde etmiş olduk. üçe altı. Şimdi devam ediyorum. dört yazdığımda dört çarpı iki sekiz, karşıya attım on altı. Ama e, üç y eşittir on altı olacak şekilde bir y sayısı yoktur. Yine bu değeri alamaz. beş için konuşalım. beş çarpı iki on, karşıya attım. yirmi dörtten on çıkardım. on dört, yine on dört üçe bölünmüyor. Böyle bir y sayısı da yoktur. altı için düşünelim. on iki, karşıya attım on iki. Evet, üç y eşittir on iki dediğimizde y dört olacaktır. Bir sıralı ikili de buradan geldi. Devamında yedi yazsak arkadaşlar on dört. Karşıya attık on, üç y ona bölünmez. Bunu da yazamayız. sekiz için konuşalım. sekiz on altı. Karşıya atalım. sekiz olacak. üç y buradan da gelmedi. dokuzu deneyelim. on sekiz. Karşıya attık. altı ve y buradan ne gelecektir? iki gelecektir. dokuza ikiyi elde etmiş olduk arkadaşlar.
Şimdi bu soruda dokuzdan sonrasını yazmadım kızlar. Şöyle on yazsak yine gelmeyecek. Bundan sonrasını siz kontrol edebilirsiniz. on bir yazsan e, yine gelmiyor. Yani üçe tam bölünebilen bir sayı gelmiyor. Zaten sonrasında artık e, negatif sayılar bulmaya başlayacaksınız. Onlar da sayma sayıları değildir. Kabul etmiyoruz. Yani toplamda böyle üç tane durum var diyeyim. Müdahale etmiş olayım ve devam edeyim.
Bu şekilde kaç tane farklı e, sıralı ikili alabilirmiş? üç tane diyeceğiz. Evet, örnek dört ile devam edelim. İki basamaklı birbirinden farklı üç doğal sayının toplamı iki yüz ellidir. Buna göre en küçük sayı en az kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi iki basamaklı birbirinden farklı olan üç tane doğal sayının toplamı iki yüz elli ve en küçük sayının en az olması isteniyor. O, o halde diğer sayıları en büyük seçersek cevabımızı bulmuş oluruz. Yani iki basamaklı en büyük sayı arkadaşlar doksan dokuz. Bir diğeri ondan farklı olacağı için doksan sekiz alalım. Ve bizim e, aradığımız sayı en küçük sayıya da x diyelim. Toplamları iki yüz elli olacakmış. doksan dokuz, doksan sekiz burası yüz doksan yedi olacak. Artı x eşittir iki yüz elli ise x de arkadaşlar elli üç olacaktır. Evet, örnek beş. İki basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı dört yüzdür. Buna göre en büyük sayı en az kaçtır ve en küçük sayı en çok kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Ee, birbirinden farklı olmasını istemişler bu doğal sayının. O zaman şöyle yapıyoruz. Birbirine en yakın seçtiğimizde eğer aynı olsaydı arkadaşlar, birbirinden farklı değil de aynı olsaydı dört yüzü beşe böldüğümüzde bu beş sayı için e, her biri seksendir diyebilirdik. Ama farklı olmasını istiyor ve biz bunların birbirine en yakın seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle sekseni yetmiş sekize indirelim. Buradaki sekseni yetmiş dokuz diyelim ve buradan aldıklarımızı diğer tarafta şu son iki seksen için ekleyelim arkadaşlar. Bu saat kalsın. Ee, seksen bir hatta bir dakika iki buradan bir aldık. Şurada iki tanesini de buraya eklemiş olalım. Birbirine yine yakın sayılar seçmiş olduk. Bunların toplamı da dört yüz olacaktır. Ee, bu ifadede en büyük sayı en az kaçtır dendiği için en büyük sayımız en az arkadaşlar seksen iki olur. En küçük sayımız en çok kaçtır dediği için de bu da ne olacaktır? yetmiş sekiz olacaktır. Yani bu tarz sorularda en büyüğü en az kaçtır ya da en küçük sayı en çok kaçtır diye sorulduğunda sayıları birbirine yakın seçiyoruz. Evet, altıncı örneğimiz. Her birinin fiyatı tam sayı olan en az beş T L, en fazla yirmi T L değerinde ürünlerin bulunduğu bir mağazada alışveriş yapan Celil'in alışverişiyle ilgili aşağıdakiler biliniyor. Her bir çantada fiyatları birbirinden farklı birer ürün vardır. Çantalarda bulunan ürünlerin toplam fiyatı elli üç T L'dir.
Mağazada bulunan en ucuz ve en pahalı ürünlerden almamıştır. Celil'in aldığı ürünlerden herhangi ikisinin fiyatı ardışık tam sayı değildir. Buna göre alınan en pahalı ürünün fiyatı en fazla kaçtır diye sorulmuş. Ee, bu verilen ifadeleri tek tek değerlendirelim arkadaşlar. Her bir çantada fiyatları birbirinden farklı. Fiyatlar birbirinden farklı olacak. Yani aynı fiyatlı ürünler olmayacak arkadaşlar. Çantalarda bulunan fiyatların toplamı elli üç ve mağazada bulunan en ucuz ve en pahalı ürünlerden almamış. Yani en az beş T L olandan almamış. Hemen bir üstünü düşünelim. altı T L'lik ilk çantamız böyle olsun. En az beş T L olandan almamış ve yirmi T L olandan da almamış. O halde şöyle yapalım. Ee, son ifadeyi de okuduğumuzda Celil'in aldığı ürünlerden herhangi ikisinin fiyatı ardışık tam sayı değildir. Yani burası altı ise buraya yedi diyemeyeceğiz. Bir sonrakini düşünelim. Yani küçük seçmeye çalışıyorum yine de bu çantadaki fiyatları ki en sonuncusu için en fazla kaçtır diye bulalım. yedi diyemedim ama sekiz derim. Aynı şekilde dokuz diyemeyeceğim. Burayı on diyelim. Buraya on bir diyemiyorum ardışık olmaması için. on iki dedim ve şuraya X diyorum arkadaşlar. Aradığım çantanın içindeki ürün fiyatı bu olsun. En pahalı ürünü X seçelim. Bu ürünlerin hepsinin toplamı altı, sekiz, on ve on iki artı X neymiş arkadaşlar? elli üçmüş. Ee, bu işlemin sonucunda da on dört, yirmi dört, otuz altı, elli üç eksi otuz altıdan en fazla on yedi lira olabilirmiş. Yani şıklarda yirmi de var, dikkat edin, ama biz onu zaten nerede eledik? En pahalı ürün ve en ucuz ürünü alamaz demiştik. Yani cevabımız on yedidir arkadaşlar. Evet, örnek yedi. X, Y ve Z birer pozitif tam sayıdır. iki x artı üç y eksi z eşittir doksan dört olduğuna göre x sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu ifadede e, şurada bir eksi z durumu var. Ona bir bakalım. Burada x'in alabileceği en küçük değeri bulmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Z'ye verebileceğimiz en küçük değeri veriyoruz. Neden? Çünkü büyük bir değer verirsem iki x artı üç y toplamı da daha da büyüyecektir. Yani ben buranın küçük olmasını istediğim için Z'ye de küçük bir değer veriyorum. Birer pozitif tam sayıdır denmiş. O halde Z'ye verebileceğim en küçük değer birdir. O halde doksan dört ise burası eksi biri karşıya attığımda iki x artı üç y de doksan dört artı birden
Ne olur? doksan beş olur arkadaşlar. Yani z büyüdükçe bu ifade de büyür. Ben bunu istemiyorum. X'in en küçük ifadesini bulabilmem için z'ye en küçük bir değerini vermiş oldum. Şimdi iki x artı üç eşittir doksan beş. X'in en küçük değeri almasını istiyorum. Ee, tekrar deneyelim bir için. Burada x, y, z birbirinden farklıdır denmemiş. X'e bir de verebilirim. bir, bir verdiğimde y değeri geliyor mu ona bakacağım. iki çarpı birden burası iki olur. Karşıya attığımda doksan üç. doksan üç üçe tam bölünebilir arkadaşlar. Y buradan otuz bir değerini alır. O halde x için alabileceği en küçük değere ne diyoruz? bir diyoruz. Evet kızlar, ders böylelikle bitiyor. Saat şu an on dört yirmi. Var mı e, anlaşılmayan bir yer sorularla alakalı ya da başka bir şey olabilir söylemek istediğiniz? Sesim geliyor değil mi?
Geliyor hocam.
Teşekkür ederim Ayşe'cim.
Rica ederim.
Evet. <laughs> E, bu video tam da şeye denk geldi. Ders bitimine denk geldi. Öyle çekmiştim. Devamı da var. Yine haftaya devam edeceğiz bu videolarla. E, not alma kısmında eğer beklememi isterseniz soruların sonunda bana söyleyin. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Hani ekran alabilme imkanınız var diye çok fazla e, bekletmiyorum. Zaten derslerimiz kısıtlı. Ders saatlerimiz az. İnşallah bir sorun yoktur diyorum ve dersi bitiriyorum. Anlaştık mı?
Tamamdır hocam.
Tamam o zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.